Değerli Seferihisarlılar, tüm dünyada ve ülkemizde hızla yayılan koronavirüs salgını ile mücadelede elimizden gelenin daha fazlasını yapmak için çalışıyoruz. Yaklaşık 10 gündür başlayan salgın hastalık her geçen gün daha fazla kişiye ulaşıyor. Bugüne kadar Seferihisar'ımızda kayda geçmiş bir koronavirüsü vakası yok. Fakat bu ilçemizde görülmeyeceği anlamına gelmez. Koronavirüsü ilçemizden uzak tutmak için var gücümüzle mücadele etmekteyiz. Belediyemizde koronavirüsü salgını ile ilgili kriz masası oluşturduk. Belediyemizce yapılması planlanan tüm etkinlikleri iptal ettik. Halkımızın yoğun olarak kullandığı ortak kullanım alanları başta olmak üzere ilçemiz genelinde belirli aralıklarla dezenfekte çalışmaları yapılıyor. Sokaklarımız ilaçlı sular ile yıkanıyor. 65 yaş üstü vatandaşlarımıza yaptığımız yiyecek yardımlarının sayısını arttırdık. Üretici pazarlarımızı geçici bir süreliğine kapatıyoruz. Belediyemizin hizmetlerinin aksamaması için gerekli tüm önlemleri aldık. Belediyemizin internet sitesi üzerinden belediyemize gelmeden yapabileceğiniz işlemlerin sayısını arttırdık. Fakat bu önlemlerle sadece iş bitmiyor. Lütfen işimiz olmadığı sürece evimizden dışarı çıkmayalım. Özellikle yaşlılar ve çocuklar bir süre evlerinizde kalın. Bu virüs illetine karşı hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Sosyal mesafe ve karantinanın ne denli önemli olduğunu hepimizin anladığını düşünüyorum. Aldığımız ve alınacak tüm önlemler birbirimizi korumak amaçlıdır. Lütfen resmi makamlarca yapılan tüm uyarılara uymakta özen gösterin. Bana bir şey olmaz demeyin. Seferihisar'ın, Seferihisarlıların yardımına ihtiyacı var. Sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Evinde kal Seferihisar. Daha güzel günlere hep birlikte şarkılar, türküler söyleyerek bu günleri hafızalarımızdan sileceğiz. Size söz veriyorum. Ama şimdilik evinde kal Seferihisar.